Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedi ve köpeklerimizi besleyeceğiz. Sağda kedi maması, solda köpek maması. Acıktın mı sen? Şimdi arkadaşlar mamaları elime aldım. Köpekler burada. Şurada da bir köpeğimiz var. Şurada da bir köpeğimiz var. Toplam dört tane köpek görüyorum. Şimdi onları besleyeceğim. Gel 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 gel. Bu yavru korkuyor. Şimdi yiyemedim ama. Sen çok mu acıktın? Oy oy oy. Bak sana ne getirdim. Arkadaşlar şimdi bu yavrular mama bulamadıkları için kışın ben besliyorum ama yazın kendi vahşi ortamında avlanmaları gerek. Yani birkaç tanesi öldüğü için ben şu an bunlara takviye getiriyorum. Gel bakalım. Şuraya döküyorum. Ye. Tamam. Korkma gel. Ye hadi gel. Hadi ye. Ben buradayım. Bir şey yapmayacağım sana. Afiyet olsun. Şurada da bir köpeğimiz var. Şurası da Ağrı Dağı. Bitirdin mi? Afiyet olsun. Şimdi ben bunu bölmem lazım. Hepsini sana veremem. Şimdilik atıştırmanı yap. Öğleden sonra tekrar vereceğim sana, tamam mı? Şimdi arkadaşlar kedilerimizi beslemeye gidiyorum. İki tane kedi var burada. Onlar burada yaşıyor. Şimdi çağıracağım onları, gelecekler. Şimdi iki kedimiz de geliyor. Şimdi arkadaşlar onlara ben mama getirdim ama mamadan önce oyuncak aldım onlara, sürpriz. Böyle fare figürlü bir oyuncak. Onlarla <laughs> oynayacağım. Kediler böyle şeyleri seviyor. <laughs> Hadi yakala bakalım, hop benim sana. <laughs> Hadi fare kaçıyor. Fare gidiyor. Hadi. Yakala, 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 yakala. <laughs> Sen niye oynamıyorsun? Aferin sana, aferin. İlk başta gelmiyorlardı bunlar bana. Onlar alıştılar bana.
Afiyet olsun. <laughs> Fare oynamak ister misin?
Seni qəlbimdə
Hem yiyor hem oynuyor. Tamam tamam sen yeme. Sen niye oynamıyorsun?
gəzdirir hər an.
Ha?
Eşqimiz görməzdi elim titrər. Ala gözlüm
Bizlerle vedalaşıyorum. Kendinize iyi bakın.
benim ki sən bildim.
Hoşça kalın.